Skibidi Tuvalet sezon 25 sonunda gelmedi daha. Biliyorsunuz ki uzun bir süre geçti en sonki bölüm yayınlanalı ve biz üstünden teori videoları yaptık, sızıntıları inceledik, bir sürü yeni şey oldu. Bugün de yeni şeyler olmasaydı ben bu videoyu çekmezdim zaten. Bugünkü izleyeceğiniz videoda özel bilgiler vereceğim size ve çıkış tarihiyle alakalı bayağı bir şey öğreneceksiniz. Bir animasyonu izleyeceğiz, Titan kameramanın dönmesiyle alakalı. Yani dolu dolu şey olacak bu teori videosunda, bu yüzden videoyu bir saniye bile sardırmayın çünkü tüm bağlantı kopar eğer bir saniye bile sardırırsanız. Ayrıca Skibidi Toilet videonu çok az like atıyorsunuz, o yüzden like tuşunu kırın ki devam edeyim Skibidi Toilet videolarına. Yeni bir şey geldi, hemen videosu çekim, o yüzden ben bu konuşmaya aşağıdan like'ınızı atın. 10.000 like bekliyorum. Ayrıca da abone olursanız çok sevinirim. O zaman çok bekletmeyeyim sizi. Hadi gelin şunlara bir bakalım. Öncelikle yine notlarım yan tarafta açık arkadaşlar. Bayağı bir notumuz var. İzleyeceğimiz animasyon da var dediğim gibi. Videoyu sakın sardırmayın çünkü yine bir bağlantı olacak. Şimdi biliyorsunuz ki yeni yıl öncesinde Skibidi Tuvalet'i izleyecektik biz. Yani yeni yıla girmeden önce Skibidi Toilet sezon 25'i görecektik. Yani öyle bir laflar dolanıyordu. Çünkü biz bayağıdır bekliyoruz bu bölümü. Hani şu gün gelecek, bugün gelecek dedik ki yıldan önce, yani 2025'ten önce bunu görürüz. Ama maalesef üzülerek söylüyorum ki hayır. Muhtemelen ertelendi. Yani dafuq bunu yetiştiremedi. Çünkü ben bu videoda şimdi özel bilgilerden bahsedeceğim size ama çok yani aldığım bilginin aynısını size yansıtmayacağım. Çünkü söylememem gereken bilgiler de var benim bildiğim. Şifreli konuşurum muhtemelen o kısımlarda. Ama yani şunu biliyorum ki bölüm hala yapım aşamasında arkadaşlar. Bölüm hala manyak bir şekilde yapım aşamasında ve 2025'ten önce de gelmesinin imkanı yok. Bugün gelmedi. 30'unda gelmez, 31'inde gelmez zaten. Yani bence bilmiyorum. 2025'in ilk haftasında artık yani bilmiyorum, o öyle bir düşünce içine girdim. 1-2 hafta şeyine girdim artık ben. Ama lütfen gelsin artık yani o şeydeyim. Yani bölüm efsane olacak, onu biliyorum sadece. Ve gayet de uzun olacak. Yani şimdi sezon bölümü bölümlerin birleştirme ama bayağı bir ekleme sahne olacak. Bu ekleme sahne ile alakalı da bir kısım olacak videoda. Videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Bunun sonrasında notlarıma baktığımda şu kısım geliyor. Küçük resme bakarsanız bir tane Titan kameraman var arkadaşlar. Ve hadi gelin Titan kameraman dönüşünün bir animasyonunu izleyelim. Skibidi Tuvalet'te bu olabilir diye. Evet, animasyon yapan Iron Kameraman arkadaşlar. Hadi bakalım izleyelim abi. İsmi Kameraman, yani Titan kameraman. G-Man savaşa katılsaydı. Öyle bir şey. Alt yazıyı açalım. Bu neydi de okuyamadım orayı. Dur bakalım. Dene beni. Aa bak burada Astro Tuvalet çekiyordu G-Man yanına. Oraya gideceğiz şimdi. Oraya gideceğiz. Bak sezon 25'te böyle bir şey olabilir. Böyle bir sahne olabilir arkadaşlar. G-Man'in Astro Juggernaut'ı çektiği yeri görebiliriz bence. Bu arada gerçek böyle Titan Kameraman! G-Man'in gerçekten çektiği yeri görebiliriz ve Titan Kameraman'ın yanına çekiyor olabilir Juggernaut'ı. Düşünsenize arkadaşlar. Muhtemelen öyle bir şey olabilir bu arada. Aha. Bence buradan git dostum. Aa, böyle bir şey diyor ama böyle bir şey olabilir. Titan Kameraman arka planda gelişmiş olabilir. Ve Titan Kameraman yanına çekiyor olabilir. Birebir bir kapışma olacağını düşünmüştüm. Erkek gibi kapışma olacağını düşünmüştüm ben. Tabii ki. İzle. Ben izleyeceğim ama dostumun kolları yok. Ona yardım edebilirim. Evet, Titan Kameraman da Juggernaut kapışacak. Bak böyle bir şey olabilir. 2'ye 1 yakalayabilirler Juggernaut'ı G-Man. Titan Kameraman G-Man vs Juggernaut. Bunu sezon 25'te görebiliriz. Şimdi o Şimdi erkek gibi dediğim bir şey dedi de anlamadım. Aha. Ama titan kameraman hala sıkıntı. Kolları yoktu. Kollar geldi ama. Hayda lingo. Sıkıntı şu an. Sen çok komiksin. Lan titan kameraman bu kadar erken ölme la. Aha. Oo, Astro detone oldu. Astro silahıyla Astro Juggernaut'a saldırıyoruz. Hadi lan. Size titan kameraman olur mu? Şu an yorumlara yazın. Bak Astro silahlarıyla titan kameraman da manyak ha. Oo, küçük dostum geride dur. Aha şimdi G-Man mi saldıracak? Hiç erkek erkeğe bir savaş değil. <laughs> Gerçek senin düşündüğünden de karanlık. <gasps> Oo demek gibi bir... Nasıl lan? Astroların da o zaman bildiği bir mevzu var. Bakın arkadaşlar bunu Iron Cameraman yapmış animasyonu. Kanalda gösterdim. Olabilir. Sezon 25'te böyle bir şey olabilir. Bak aklıma bir teori çıkardı bu. Aklıma gelen teori şu. Şimdi biliyorsunuz Astro Juggernaut'la G-Man kapışacağı zaman Juggernaut böyle gerçekleri merçekleri bir mevzuları konuşmaya başlamışlardı önceki olayları. O yüzden de G-Man onu aldı uzak uzak bir yere çekti. O uzak yerde acaba detone oldum onu çaktırmayın. Uzak yerde acaba G-Man titan Cameraman da mı bekliyor? Araya mı alacaklar yani? Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Siz bunu bir değerlendirin. Şu an bu süre etiketleyip yorumlara yazın. Yani ne bileyim 6. dakikam artık etiketleyin deyin ki şu olabilir, bu olabilir. Bunu düşünün, kalple atacağım yazanlara. Notlarımıza devam ediyor. Ekleme sahne evet. Ekleme sahnenin çok uzun olması alakalı bir notum var. Dediğim gibi yani sezon 25 zaten bir sürü bölümün birleşimi ve bu bir sürü bölümün birleşiminin üstüne bir sürü ek sahne gelecek. Biz 7 sahne mi demiştik? Öyle bir şey demiştik sanki. Yani 4, 5 ya da 7 öyle bir şey. Yani ben 4-5 bir duydum ama var. 7'ye yakın sahne var. 7'ye yakın sahne var. Ve dediğim gibi bayağı uzun olacaklarmış. Yani tam bilgi veremiyorum, bölümde geçecek şeylerden birini öğrendim. Yani ne olacağını biliyorum. Bölümde ne tarz bir şey döneceğini biliyorum. Bir ekleme sahne tabii ki. Uzunluğuna dair ama bunun net bilgisini veremem. Net şeyini veremem bana. Yani ben veremem bunu. Ama sadece bir şifre vermem gerekirse geçmiş diyelim. Tamam mı? Geçmiş. Yani onu siz tahmin edin, düşünün yani. Bu kadar bilgisini vereyim, yeterli olur sizin için. Çünkü bilgisini veremem. Yani daha bölüm yok ortada, bir şeyi veremem ama geçmiş diyeyim, siz anlayın. Şimdi Speakerman'lere ait, Titan Kameraman'a ait bir şey de görebiliriz bu ekleme sahnelerde. Yani kendilerini görmemizin dışında onların karakterlerini, yani küçük Speakerman'ler, küçük kameramanlar veya bunun yerine geliştirme aşamasından bir şeyler görebiliriz. Bunlar olası şeyler. Bakın şu an ekranda gördüğümüz gibi gizli ajana ait bir şeyler de görebileceğiz. Her türlü yani gizli ajan olacak bu bölümde. Speakerman'ler, bilim adamı T-Man, Titan Kameraman'a ait bir şeyler belki. Büyük yoğunlukta insanlar, yani yavaş sahneler, bir sürü şey olacak ve yani manyak bir şey olacak arkadaşlar. Ben bölümü izlemedim. Yani pardon, bu aldığım bilgideki kısmı izlemedim. Sadece laf olarak biliyorum. Geçmiş diye şey yaptım size. Yani bir şeyler olacak yani, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi tarih açısından baktığımızda bizim bildiğimiz 2025'ten önce gelecekti ama bugün gelmedi. Yani yarın bir sızıntı gelse Allah bilir ne zaman. Yarın sızıntı gelmez bu arada.
Çünkü yani duyduğum kadarıyla daha yapıyor arkadaşlar dafuq. Ayrıca şu info da var. Bu infoya geçmeden önce, bu bilgiye geçmeden önce şunu tarihi olarak şunu bitirelim. Önümüzdeki belki bir ya da iki hafta sonra falan gelebilir yani. 2025'in ilk haftası ya da ikinci haftası, hani çok uzak bir tarih ikinci haftası ama ilk haftasında artık görerim diyorum ben de. Bilmiyorum yani. Bunu diyorum ama belki yarın, belki yarından sonraki gün, hiç bilmem yani, gelebilir. Ama şimdi notlarım hakkında şu var. Biliyorsunuz size şey demiştim. 78 arka planda geliştiriyor demiştim. Onunla da alakalı bilgim var. 78 gerçekten de arka planda yapılıyormuş arkadaşlar. Yani sezon 25'teki animasyon tarzıyla 78. bölümdeki animasyon tarzı birazcık farklı olabilir. Ama şunu biliyorum ki 78'i yapan adamlar arkadaşlar, ekip çok yavaşmış. Öyle bir bilgi aldım. Aşırı yavaşmış ve yani sezon 25 geldikten sonra da biraz bekletebilir bizi de. Normalde bekletmemesi gerekirken bekletebilir. Ama yani şöyle düşünün, sezon 25'i bitirdikten sonra 78'i dafuq yapıyor olsaydı emin olun 2 ay beklerdik. Yani sezon 25'i de, ama sezon 25'i bu kadar uzatmasının sebebi şu arkadaşlar. Gerçekten uzun sahneler ekleyecek. 10 dakikadan fazla uzun sahne olur bence. 10 dakikadan fazla uzun demek bir tane full epizod demek. 77. bölüm 4 part mıydı? 5 part mıydı? Hatırlıyorsunuz siz yani. Buna rağmen yani bildiğiniz sıfırdan şey yapmak yani aşırı zor. Çok da doğal olarak karşılıyorum bunu ama tabii biraz daha kassa daha hızlı bitirebilir. Ha bu arada Kamera Woman'a ait bir şeyler de göreceğiz. Yani bir sürü şey göreceğiz. Ya bu bir yandan da benim tahminim yani. Geçmişe dair bir şeyler görebileceğimizle alakalı. Çünkü insanlar geliyor. İnsanlar geldiği için mantıken bir şeyler dönecek yani. O yüzden bakalım, hep beraber göreceğiz. Notlarına baktığımda notlar bitti ama dediğim gibi bölüm hakkında söylenebilecek, tahmin edebilecek bir sürü şey var. Ben her gün kontrol ediyorum ne zaman gelecek, şu gün gelecek, bugün. Elit kameraman'a da soruyorum ama yani gelmiyor arkadaşlar. Ama size şunun garantisi vereyim. Bence beklediğimize değecek bir bölüm olacak. Yani bu kadar bekledik abi ve değecek, tamam mı? Ben bunu düşünüyorum. Sizin de bölüm hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazın. Siz de yorumlarınıza yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu olabilir, bu olabilir. Teorinizi yazın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka bir Skibidi videosunda görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklamayı unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.